Can you hear my voice through the storm? Can you hear my voice through the
Selam aşklarım, bugün Twice'ın iki bin yirmide ne yaptığına bakacağız. Çok uzun olabileceği için hemen başlıyorum. Twice iki bin yirmi yılında albümleri olan More and More'u yayınladı ve beş yüz bin ön sipariş yaptılar ve bunu başaran ilk kız grubu oldular. Gabon'da çift platinyum sertifikası aldılar. Yıl içerisinde toplam on beş müzik şovu birinciliği aldılar ve toplam yüz yirmi iki birincilikleri oldu. Böylelikle en çok birinciliğe sahip K-pop kız grubu oldular. Toplam on sekiz Daesangları oldu ve bunu yapabilen ilk K-pop kız grubu oldular. on milyon fiziksel satış oranına ulaşarak bunu yapabilen tarihin ilk Koreli kadın grubu oldular. Line Music'te yedi yüz bin takipçiye ulaştılar ve bunu başaran tek Koreli sanatçı oldular. Twitter'da altı milyon takipçiye ulaşarak Twitter'da en çok takipçiye sahip Koreli kız grubu oldular. YouTube'da iki milyar izlenme elde ettiler. Gaon'da toplam yedi tane sertifikaya sahip K-pop grubu olarak rekor kırdılar. Eyes Wide Open Billboard iki yüz listesine yetmiş ikinci sıradan giriş yaptı ve Billboard iki yüz listesine en yüksek sıradan giriş yapan Twice albümü oldu. T T ile RIAJ sertifikası aldılar ve böylelikle T T iki versiyonunda RIAJ sertifikası alan tek şarkı oldu. Cheer Up Melon'da iki yüz altmış altı milyon dinlemeye ulaşarak Melon tarihinde en çok dinlenen K-pop kız grubu şarkısı oldu. Kızlar Melon'da iki milyardan fazla dinleme sayısına ulaştılar. Böylelikle Kızlar Melon'da en çok dinlenmeye sahip kız grubu ve beşinci K-pop grubu oldular. Eyes Wide Open B P M tarafından yüzde yetmiş dokuz puan alarak B P M'den en çok puan almış kız grubu oldular. Ayrıca Eyes Wide Open Lady Gaga, Taylor Swift gibi isimlerin albümlerini geçti. Kızlar Tower Records'da Japonca single'ları ile en çok satış yapan K-pop kız grubu ve üçüncü jenerasyon K-pop grubu oldular. More and More Oricon'da yüz yirmi yedi bin satış yaparak iki bin yirmi yılında Oricon'da en çok satan K-pop kız grubu albümü oldu. Ayrıca ikinci ve üçüncü kadın sanatçı oldular. Kızlar en çok RIAJ sertifikası olan grup oldular. Kızlar Spotify'da bir milyar izlenmeye ulaştılar. İlk kez TikTok hesabı açtılar ve altı milyon takipçiye ulaştılar. Ayrıca bunu başaran dördüncü grup oldular. Evet, gördüğünüz gibi, flop dediğiniz Twice. Neyse görüşürüz. Once parmaklarım ağrımaya başladı. Kös Şedemskıl.